Neml suresi 64'ten devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yoksa halkı ilk olarak yaratıp duran, sonra onu iade edecek olan ve size gökten ve yerden rızık veren mi? Bir ilah mı var Allah'la beraber? De ki haydin, getirin delilinizi doğru sözlülerdenseniz. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Onlar da ne zaman diriltileceklerini bilmezler. Fakat ahiret hakkındaki bilgileri uzayıp gitmekte. Fakat onlar ondan bir şüphe içindedirler. Daha doğrusu onlar ondan kördürler. Ve o küfredenler şöyle dediler: bir toprak olduğumuz zaman mı biz ve atalarımız gerçekten bizler mutlaka çıkarılacak mıyız? Yemin ederiz ki bu bize de vaat olundu. Bundan önce atalarımıza da bu eskilerin masallarından başka bir şey değil. De ki, hele arzda bir gezinin de bakın, günahkarların akıbeti nasıl olmuş ve onlara karşı üzülme, yaptıkları hilelerden dolayı bir darlığa da düşme. Bir de ne zaman bu vaat gerçek iseniz diyorlar. De ki, belki o acele olarak istediğinizin bir kısmı ensenize binmiş bulunuyor. Ve herhalde Rabbin insanlara karşı mutlaka bir lütuf sahibidir. Fakat onların çoğu şükretmezler. Halbuki sineleri ne gizliyor ve ne de açıklıyorsa Rabbin herhalde hepsini biliyor. Ve yerde gökte hiçbir gayip yoktur ki açık bir kitapta olmasın. Haberiniz olsun ki bu Kur'an İsrailoğullarına ihtilaf edip durdukları şeylerin çoğunu anlatır. Evet, burada da yine Rabbimizin kudretinden bahsediyor ilk ayetlerde. Buyuruyor ki, Halkı ilk olarak yaratıp duran, sonra onu iade edecek olan ve sizi gökten ve yerden rızık veren mi? Bir ilah mı var Allah'la beraber? De ki, hayrın getirin delilinizi. Evet, Allahu Teala insanları ilk olarak yaratan O'dur. Sonra öldükten sonra tekrardan diriltecek olan da O'dur. Bir ayette öyle buyuruyor Rabbimiz. Estağfirullah. Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum emvâten feahyâkum sümme yumîtukum sümme yuhyikum sümme ileyhi turcaun. Sadakallahul azim. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki O siz ölü iken, yok iken sizi diriltti, can verdi. Sonra tekrar öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve sonra da ona döneceksiniz. Demek ki insanoğlunun bir macerası var, bir serüveni var, bir hayatının safhaları var. Bizler insanlar olarak öncelikle bu kainatta hiç yoktuk. Yoktuk yani. Hiç ruhumuz da yoktu. Bedenimiz zaten yoktu. Kainatta hatta hiçbir varlık yoktu. Sadece Allah vardı. Allahu Teala ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim buyurdu. İlk defa Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i yarattı. Onu sevdi, muhabbet etti. Onun hürmetine bizlerin ruhlarını yarattı, melekleri yarattı, bütün varlıkları yarattı, dünyayı yarattı, cenneti, cehennemi yarattı, hepsini yarattı. Ve ondan sonra da bizler ruhlar olarak yaratıldık, yokluktan bir varlığa geçmiş olduk. O ruhlarımız da Allahu Teala'nın emriyle dünyaya bir beden olarak bu vücudumuz anneler babalar vesile oluyor. Herkes kendi evladına vesile oluyor. Böyle silsileli bir şekilde devam ediyor. Ruhlar işte her doğan çocukta dünyaya inmiş oluyor. Bu ikinci safha. Ruhlar aleminde yaratılmış olmamız, binlerce sene beklememiz ikinci safha. Üçüncü safha dünyaya gelmemiz. Hem bedenimiz var hem ruhumuz var. Ama gün birinde işte 50, 60, 100 neyse yaşadığımız ömürden sonra bu sefer bu beden gene yok olacak. İnsanoğlu öldükten sonra ne oluyor? Kabre konuyor, kabirde çürüyor.
Kabir alemi sadece ruhlarla ilgili bir alemdir. Berzah alemi deniyor ona. Dördüncü safa bu. Orada da hesap var kabir aleminde. İyi insan isek, iyi sevaplarımız çok ise, Münker Nekir meleklerinin sorularına cevap kolayca verirsek, Rabbi Allah, Nebi Muhammed Mustafa, Kitab-ı Kur'an, dini İslam, kıbleti Kabe diyebilirsek, işte o zaman kabrimiz cennet bahçeleri gibi olacak. Eğer hiçbir şekilde imanı bilmezsek, ibadeti bilmezsek, küfür halinde olursak, o zaman da cehennem çukuruna dönüşecek. Ondan sonra ne olacak peki? Beşinci safa. Kıyamet koptuktan sonra sura bir daha üflenecek ve insanlar dirilmeye başlayacak. Hani kabir aleminde hiç bedenimiz yoktu, çürümüştü ama işte kıyametten sonra diriliş başladığında bedenlerimiz tekrardan Allah tekrardan yaratacak. Aynı bedeni, aynı şekilde. Ve bu beşinci safa, hesap günü safhası, mahşere gideceğiz, mahşerde hesaba çekileceğiz. Ondan sonra herkes sevabı çoksa kitabını sağından alacak, cennete gidecek. Günahı çoksa cehenneme düşecek, yuvarlanacak. Ve altıncı safhada cennet ehli cennette vücudu değişecek. Cehennem ehli de cehenneme göre vücudu değişecek. Yani bu bedenle cennete girmeyeceğiz. Cennete bu bedenle girsek bile hemen cennetin kapısında, girişte hayat ırmağı, hayat havuzu diye bir yer olacak. O suya girince vücudumuz değişecek. Pırıl pırıl cennet vücudu olacak. Cehenneme girenlerinki de cehenneme göre vücudu olacak. Cenab-ı Hak cennete girenlerden eylesin inşallah. Göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Onlar da ne zaman diriltileceklerini bilmezler. Evet, gaybı ancak Allah bilir. Peygamberler dahi gaybı bilmezler. Allah bildirirse bilirler. Nitekim Cibril hadisinde Cebrail aleyhisselam peygamberimize soruyor. Kıyamet ne zaman kopacak ya Resulallah diyor. O da onun ilmi bende yok diyor. Sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum. Ne zaman kopacağını bilmiyorum diyor yani.
Sorulan sorandan daha bilgili değildir bu konuda diyor. Demek ki Allah bildirmemiş. Kıyametin ne zaman kopacağını hiç kimseye bildirmemiş. Pat diye kopabilir yani. Birdenbire yani ortalık toz duman olur. Nasıl bir deprem oluyor. Kıyamet kopabilir. Onun için aslında her an kıyamet kopacak gibi yaşamak lazım. Zaten aslında insanoğlu kendi kıyameti kendisinin ölmesidir. Dünyanın kıyameti kopmuş kopmamış önemli değil. Kişi kendi öldükten sonra kıyameti kopuyor zaten. Öbür aleme geçiyor. Hesap başlıyor. Bugün burada birbirimizden güzelce konuşuyor. Hayattayız. Yani Allah gecinden versin. Pat diye ölsek en geç ertesi gün Münker Nekir melekleri karşımıza dikilecek kabirde. Yani o kadar da yakın. Ondan için hazır olmak lazım. Tabii peygamberler, insanlar, normal insanlar gibi beşeri haller olduğu gibi Allah'tan aldıkları vahiy olduğundan dolayı onlar ilimleri fazla, bizim bilmediklerimizi de bilirler. Ama Allah'ın bildirdiği kadar bilirler. Fakat ahiret hakkındaki bilgiler de uzayıp gitmektedir. Onlar ahirete de inanmazlar diyor. Bu toprak, biz toprak olduktan sonra tekrar mı dirilecek derler diyor. Yani toprak olacak. Bununla ilgili de Said Nursi, Bediüzzaman'ın çok güzel bir sözü var. O diyor ki, adamın birisi geldi bana diyor, imansız birisi diyor, sual etti. Dedi ki, ben dedi öleceğim, öldükten sonra toprak olacağım. Belki toprak olduğumdan dolayı da toprakta benim bedenimden bir ot bitecek. Otu da bir hayvan yiyecek vesaire. Benim vücudum paramparça olacak, her biri bir yere gidecek. Tekrardan nasıl bunlar bir araya gelip de toplanacak diye bana sordu diyor. Ben de ona dedim ki diyor, sen zaten her biri bir parça olan bir varlıktın, Allah seni topladı. Nasıl yani dedi diyor. Ya senin annen baban Vücudunu işte çeşitli zepselerle, meyvelerle, işte hayvani ürünlerle besledi kendi vücudunu. Annen de besledi, baban da besledi. O beslediği ürünlerle, gıdalarla annen baban birleşti. Daha sonra senin bedenin o ilk babanın spermi, annenin yumurtası birleşince onlar zaten doğadan alınan gıdalardı. O gıdalarla o oluştu. Sen de daha sonra annenin karnında 9 ay 10 gün içinde Allah'ın yaratmasıyla geliştin, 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 bir bebek oldun. Dünyaya geldin ve daha sonra da dünyada da büyüdün, büyüdün, işte karşında kocaman bir adam oldun. Senin aslın neymiş öyleyse? Her biri bir tarafta otudu, işte çöpüdü, yediğin, annen baban yediği şeylerdi. Allah seni topladı getirdi. Öldükten sonra da yine nerede olursa olsun Cenab-ı Hak yine toplayacak, yaratacak diyor. Hakikaten de öyle. Allahu Teala yoktan da var eder, vardan da var eder. İstediği gibi yaratır. Ne diyor ayet-i kerimede? Estağfirullah. Yasin suresinde geçiyor ya. İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekûn. Biz bir şeyin olmasını irade ettiğimiz zaman sadece ona kün deriz. Yani Arapça kün, ol demek. Ol deriz. O da o anda olur, biter. Ben her zaman derim, şu içinde yaşadığımız dünya bizim gezmeye ömrümüz yetmez. Gezmeye çalışsak böyle şehir şehir, ilçe ilçe ömrümüz yetmez. O kadar büyük bir dünya. Ama Allahu Teala böyle büyük bir dünyayı, dünya gibi binlerce, milyonlarca dünya bir anda ol desin yaratır. Zaten bütün kainatı yaratan o. Yok ol dese de anında yok olur. Bizim varlığımız, yokluğumuz, her şeyimiz Allah'a bağlı. Ama kafirler ne diyorlar? Öldükten sonra dirilme eskilerin masalları diyorlar. İnanmıyorlar. Cenab-ı Hak imansızlara da hidayet versin değerli kardeşlerim. Gerçekten çok şükretmemiz lazım ki Rabbimiz bizi Müslüman olarak dünyaya getirmiş, Müslüman olarak yaşatıyor. İnşallah Müslüman olarak da öleceğiz. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.